Sevgili takipçilerimiz, herkese e, merhabalar. Yanımda çok kıymetli bir ustamız var. E, biliyorsunuz ki bazı meslekler ne yazık ki unutulmaya yüz tutan meslekler arasında. Çünkü e, devamı gelmiyor. Her ne kadar ustalarımız, hocalarımız öğretmek isteseler de e, bazen öğretecek insan bulunamıyor. Şimdi yanımda çok kıymetli e, bir sedef ustamız var. Hemen sözü kendisine bırakıyorum ve e, hem önce bir kendisini kendisinden tanıyalım, hem de e, yaptığı o kıymetli işi e, hepimize anlatsın istiyoruz. E, buyurun efendim, sizi bir tanıyalım lütfen.
Merhaba. İsmim Aydın Bostancı.
Hı hı.
bin dokuz yüz yetmiş beş İstanbul doğumluyum. E, Tekirdağ'ımıza bir sene evvel geldim.
Hı hı.
Kafes yaparak, kuş kafesi yaparak, akabinde ondan sonra küçük ahşaptan kolyeler yaparak, işi biraz daha büyüterek sedefe döndüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sedefkarlık olarak başladım, devam ettim. Ondan sonra biraz daha büyüttüm. Gümüş olarak, altın olarak bunların hepsini işledim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bana en cazip gelen sedef oldu.
Sedef mi oldu?
Evet, sedef oldu.
E, yani sedefe dokunmasını bilirseniz mi karşılık alabiliyorsunuz?
Aynen öyle. Onu, o, o haz çok, çünkü çok farklı. Metalle sedefin arasındaki fark deseniz, sedef çok ağır. Çünkü doğal bir taş olduğundan dolayı size bir şey veriyor, bir enerji veriyor.
Hı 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 hı. Yani aslında ruhu mu var diyebiliriz bu noktada.
Yani evet, aynen öyle. Aynen öyle. Mesela kesim yaparken kıl testeresiyle kesim yapıyorum ben. E, metalde ruhu yok. Niye yok? Met-, e, aş-, sedefte damar var. Gizli damar dediğimiz bizim bir olay var.
Hı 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 hı.
O damara denk geldiği zaman çıt olayını duyduğunuz zaman bitti.
Hmm.
Metalde böyle bir şey yok. Metal düz. Kes kes gidebiliyorsunuz.
İstediğiniz gibi gidebiliyorsunuz.
İstediğiniz, ama sedefte öyle bir şey yok. Sedefe elinizden geldiği kadar nazik, e, narin olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Onunla bir bütün olmanız gerekiyor.
Büyük bir sabır da dolayısıyla değil mi?
E, sabır zaten apayrı bir şey. Mesela öyle incelikli şeyler oluyor ki mesela dört nokta yedi santimin içine ayet yaz-, yazmanız gerekiyor.
Hı hı. Hmm.
E, bunu yazmak her baba yiğidin harcı değil.
Peki siz normal hayatınızda da bu kadar sabırlı bir insan mıydınız ki e, öyle miydiniz?
Evet, aynen öyle. Evet, aynen öyle. Çok sabırlıyım.
Zaten herhalde aksi aksi halde e, çok yapılamaz gibi duruyor.
Yapamazsınız. Bir de terapi gibi geliyor artık bu bana.
Hı hı.
Yani ben bu işi yapmasam bile o testere sesini duyacağım, rahatlıyorum.
Hmm.
Çok farklı bir boyuta geçiyorum onu yaptığım zaman.
Ne kadar güzel. E, peki bu sedefleri nereden tedarik ediyorsunuz?
Sedefler yurt dışından geliyor. Çoğunluğu Singapur'dan geliyor.
Hı hı.
Ee, şeyden geliyor, uzak doğudan geliyor.
Hı hı.
E, malzeme bulmakta şu anda çok sıkıntı, çok sıkıntı.
Öyle mi?
Önceleri, yani bu pandemiden önce daha doğrusu, e, daha rahat bulunuyordu.
Hı hı. Hı hı.
E, maliyetler ucuzdu. Şimdi maliyetler çok fazla.
Hı hı.
İstediğiniz ebatlarda bulamıyorsunuz. En ufak bir sedef on santimlik bir sedef şu anda üç yüz dört yüz milyon arası gibi fiyatlar.
Hı hı. Hı.
E bir de kalite kalite değişiyor.
Hı hı.
Mesela siyah, siyah sedef dediğimiz bir sedef var.
Hı hı.
O artık euro ile satılmaya başladı.
Evet.
Onlara daha önceden çok cüzi paralar alıyorduk ama şimdi mümkün değil.
Hı hı. Hı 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 hı.
E, erişemiyoruz artık istediğimiz şeylere.
Peki neler yapıyorsunuz Sedef'ten şu anda? Sipariş e, usulü çalışıyorsunuz sanırım.
Sipariş usulü, evet sipariş üzerine çalışıyorum. E, genelde kolye, küpe takımı, yarı kıymetli taşlarla, mesela atıyorum tabii firuze, işte kuvars taşı, e, art, şey, amatist taşı, ay taşı, lapis taşı, yani hep doğal taşlarla, yani yaptığım taş zaten doğal bir taş.
Hı hı. Hı hı. Tamamlıyorsunuz sanırım. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun içine bir doğal daha koyuyorum.
Onun içine bir doğal daha eklemiş oluyorsunuz.
E, doğalına doğallık katıyorum.
Doğal, evet. E, peki daha çok mesela yurt içi mi yurt dışı mı çalışıyorsunuz siparişleriniz?
Yani genelde şu an için yurt içi.
Yurt içi.
Yurt içi artık bu meslek artık ölmeye yüz tuttuğu için yurt dışında artık bu işi bilmiyorlar.
Hı hı.
Şimdi ben bunu tezgahıma koyduğum zaman kendi vitrinimde çalışırken beni görmedikleri zaman bile bunları bana diyorlar ki bunlar hazır.
Hı, anlamıyorlar. Hazır.
Bir de işin enteresan tarafı bunu ne lazer kesebiliyor ne de su kesebiliyor.
Hı hı.
Biz bunun çok denemesini yaptık. Ha kesemiyor mu? Kesiyor, şöyle kesiyor. Atıyorum isminizi yazabiliyor.
Hı hı.
Ne bileyim ismin baş harflerini yapıyor. Kaba işçilik yapabiliyor, yapabiliyor.
Hı hı.
Ama onu yaptığı zaman bile lazer e, kesim yaptığı yerde siyahlık bırakıyor.
Hı hı.
Onun da geçirmesi mümkün değil.
Hı hı.
Yani istediğiniz kadar siz cila vurun, istediğiniz kadar parlatma vurun, işte farklı farklı malzemelerin içine yatın.
Hı hı. Hı hı.
O e, lazerin yaktığı yer geçmiyor bir daha.
Anladım. Bir de e, takıların dışında da aslında az önce de çektik. Orada bir tablo usulü bir şeyler çalışıyorsunuz sanırım.
Evet, tablo da çalışıyorum, evet. O da sedef üzerine.
E, onlar da değil mi?
Onlar da sedefle ahşabı birleştiriyorum, evet.
Sedefle ahşabı mı birleştiriyorsunuz orada da? Evet. Ve yine herhalde istenilen figür üzerinden mi çalışıyorsunuz?
Tabii ne istiyorsanız yani mesela sizin özel bir şey olabilir.
Hı hı.
Sizin kendi isminiz olabilir. Ne bileyim ben farklı bir konsept olabilir. O tamamen sizin hayal gücünüzü.
Yani müşteri ne istiyorsa aslında sedefi e, katıyorsunuz diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen.
E, peki şimdi unutulmaya yüz tutuyor diyorsunuz ne yazık ki. E, bu noktada e, yani anladığım kadarıyla işte bu yetişen neslin çok bir merakı yok o noktada.
Maalesef evet.
E, yani sizler aslında bir eğitim, seminer vesaire bu anlamda bir şeyler yapılabilir mi?
Yani yapılabilir tabii ki yapılabilir. Ben e, İstanbul'da İl Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sertifika o kurs bitirme diplomalı tek hocayım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani aslında hocalık yapabiliyorum ama e, diplomamın saatini yükseltmem gerekiyor hocalık yapmam için.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ama ben İstanbul'dan buraya geldim. Ben Büyükçekmece Tepecik'te kurs açtım.
Hı hı.
Üç kişi kursa geldi.
Hı.
Akşamı telefon açtılar. Biz hocam bir daha derse gelemeyiz diye.
Yapamayız. Hı hı.
E, sebebini sordum. Sizin yaptığınız işler çok ağır.
Meşakkatli.
O yüzden de artık gelecek nesillere de biz bunu öğretemiyoruz.
Öğretemeyeceksiniz.
Kendi oğlumu öğretemiyorum ki dışarıdaki insanlara.
Aslında bu büyük bir kaygı oluşturuyor mu?
Ya oluşturmaz bunu.
Yani siz şimdi anladığım kadarıyla gönülden de bir bağınız var ve, e, yani yok olabilmeye de yüz tutuyor baktığınız zaman.
E, herhalde. Tabii canım ya artık yani bunu, bu zanaat yapma, yapan insanlar yok mu? Yapan ustalarımız var. Yok değil ama beş elin veya bir elin parmakları kadar yapıyorlar ama artık ince işçilikli iş yapmıyorlar.
Evet, evet. Devamı gelmezse. Peki bu Kültür Bakanlığı vesaire bu konuda destek olmuyor mu? Ee, sizin gibi hocalara bu bunu devam ettirmek için gelecek nesillere.
Vallahi illaki destek olur da biz artık uğraşmaktan bıktık.
Bıktınız, evet.
Bak yani her gidiyoruz e şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Yani hep kelimelerde kalıyor bazı şeyler.
Hı hı. Hı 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 hı.
E biz de elimizden geldiği kadar kendimizi farklı farklı yerlerde tanıtalım ki bilelim, bilinelim artık. Yani biz bu işi yapıyoruz.
Peki, evet. Peki ustam şimdi e, size diyelim ki birisi Sedef'le ilgili bir şey yaptırmak isteyecek. Nasıl ulaşacak size?
Nasıl ulaşacak? Instagram adresim var.
Hı hı. Kendi isminize özel mi?
Tabii kendi ismim özel.
Lütfen e, paylaşalım.
Ee, Aydın Ali Bostancı.
Aydın Ali Bostancı.
Ali Bostancı El Sanatları.
El Sanatları Instagram adresimiz ustamızın.
Evet. Ee, bu şekilde ulaşabilirler.
Hı hı.
E, telefon numaram zaten var orada.
Hı hı.
Anca bu şekilde ulaşabilirler.
Hı hı.
Başka türlü ulaşmıyor.
Şu anda da hali hazırda e, bu noktada, bu adreste e, bulunuyorsunuz değil mi?
Evet buradayım.
Yani, yani gelen kişiler yine buradan da bulunabilirler.
Evet buradayım. Aynen aynen aynen.
E, ustamızı eğer hem Instagram adresinden bulmak isterseniz bulabilirsiniz ama onun dışında da hem tanışayım hem de ürünleri göreyim, Sedef'e de hatta dokunayım.
Aynen aynen.
Çünkü ben az önce e, Sedef'in o çıplak ham haline dokunduğumda etkilendim. Hakikaten hocamızın da ustamızın da dediği gibi e, Sedef'in bence de bir ruhu var. Eğer ustamızla da tanışmak, ürünleri de görmek isterseniz valiliğin yan tarafı Yaşar Konak İş Merkezi, hemen giriş katta e, ustamızı bulabilirsiniz. Kerim Gümüş e, adlı dükkanda hocamız, ustamız burada ürünlerini müşteriler için, sizler için yapıyor ve dolayısıyla aslında siz ona bir örnek, bir model de getirdiğinizde değil mi?
Evet efendim. Evet.
Onu da birebir çıkarabilir.
Yani sekiz bin tane yakın model var. Gösterdiklerimiz zaman artık insanların beyni de sulanmaya başlıyor.
Hı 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 hı.
Yani yaptıracağı işi bile unutuyor. Benim yaptığım, benim modellere başlıyorlar dönmeye.
Unutuyor. Evet, evet, evet efendim. Bugün dediğimiz gibi çok keyifli bir yerdeydik. Ustamız bizimle o güzel bilgilerini, emeğini paylaştı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, merak edenleri, görmek isteyenleri, almak isteyenleri, illa almak gerekmiyor.
Tabii tabii tabii.
Tanışmak isteyenleri, belki merak edenleriniz vardır. E, çıkıp gelebilirsiniz efendim.
Aynen beklerim.